Really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Sana ne? Seni şu an kim alacak elimizden? Bir onu düşünsene.
Ha?
Oğlum bak.
Şimdi kim
Sabahtandır fake belamı siktim be.
Oğlum GoPro'nuz açık değil mi sizin? Sizin bodycam'iniz yok mu orospu evladı?
Yo.
Var gibi mi gözüküyor?
Lan mal mısınız siz? Bodycam takmak zorundasınız. Açık şu an. Orospu çocuğu.
Ha.
Bak beni kim mi kurtaracak?
Ha.
Bunlar troll. Beni orada öldürecekti. Beni orada idam edeceklerdi beyler. Bir daha gireceğim. Kanka bir yalnız bırakır mısın?
Bırakayım. Tamam abi.
Eyvallah.
Yok.
Eyvallah.
Abi silah var mı ya verebileceğim?
Kanka yok ki benden ama.
Oha! Yenge bir şey var mı?
Ne yap?
Yenge salak galiba. Pardon.
Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu çık.
Pardon pardon pardon.
Sadece iki buçuk F P S. Ne aha bu oğlum? Kanka çok karanlık oldu paket, çok karanlık. Allah'ım inşallah gündüz olur, amin.
Solda.
Bey Allah belanı.
Çek sağa çek.
Nasıl yakalamışlar? <laughs> Çok iyi. Kaç. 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 Çaresizce koluna girmişler, götürüyorlar mahkum gibi.
Benzin, benzin yok.
Ha, benzin,
Benzin?
Pa patlamayalım.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Abi uyu, usta uyu, usta uyu, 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 abi uyu, abi uyu, abi uyu.
Hani olmuyordu anasını siktiğim, hani olmuyordu?
Abi Abi uyu, abi uyu, abi uyu, abi uyu.
O pentadaydı.
Allah mı?
Orospu çocuğu.
Patron uyu, patron uyu, patron uyu, patron uyu.
Uyu uyu uyu.
Patron uyu.
Uyuyak hadi uyuyak.
Hadi bu uyuyak gerek.
Hoppala. Bunlar niye uyudu la? Bir tane vardı, o da gitti. Ananı avradını sikeyim Egze.
Kanka aldım işte, nereye gitti bu?
Ordu geliyor, Allah içeride ordu geliyor, kaç.
Kanka mal mısın sen? Kolay gelsin.
Ne aldım işte
Şefiniz e, intihar etti de. Ona müdahale etmeye çalıştık da. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Abi bir bir.
Kapı mı lan o?
Orospu evladı.
Orospu çocuğu.
Küfür etme.
Ya kanka Egze salak mısın? Bir sağa çeksene şunu, bir soyalım. Ama so ilk başta kır, sonra. Kır, devam et. <coughs> Devam et. Na, na, nereye gidiyorsun oğlum?
tamam, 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 bekle bekle. Güzel bir yere gideceğim.
Ha, bunu soymamız lazım.
Değildir amına koyayım.
La bu seni bunu şef de oğlum, şef. Oo. Oh! Ananı avradını sikim. Çakırbeyli konvoyuna denk geldik.
Pardon.
Pardon.
Mafyalar amına bunlar kaç.
Mafyalara da denk geldik.
Keşke silah alsaydık, borç. Kanka kovalıyorlar anamı avradını.
Canımı aldın yani, anladın mı?
Ne canın lan, ne yapıyorsun sen? İndir o silahı bak. Lan ne yapıyorsun? Aa! Ne yapıyorsun sen? Oğlum bu ne yapıyor? Bir F P S etrafını dönemiyor amına koyayım. Alisa.
Ökkeş, özür dileyecek misin düzgünce?
Ne yapıyorsun sen? Bana niye silah çekiyorsun? Kafayı mı yedin?
Çok sinirlendim.
Çok sinirlendin.
Can sıkıntı.
Ne yapıyorsun?
Kendi oluyor bacaklarım.
Kendi oluyor Derken?
ya. Bacaklarımı tutamıyorum.
Al al Bandaj saç, bandaj.
<laughs> Sarıyor mu?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oğlum.
Tamam gel.
Efendim.
Bir yalnız bıraksana. Hadi.
Tamam hadi gidiyoruz hadi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi gidelim. Kanka buraya gelen uyar.
Acaba sen Sen benden o yüzden ayrıldın. Otizm hastası. Sen hastasın, öleceksin.
<laughs> Baksa baksa.
Sen Ben değilim yarram.
M dördü çek tara.
Beni takip et. Gel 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 gel. Buradan dip gaz sağa doğru uç, tamam mı? Dip gaz hiç çekme. Uç.
Tamam.
Uç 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 bas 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 bas. Sağa unutma. Ananı sikim. Tamam kaç buradan. Gel.
Arabam ters döndü, ne yapayım? Ne yapacağız? Tamam düzelttim. Otoban atlıyorum.
Kanka araba araba.
Jack Connor.
Jack Connor mı?
Evet.
Hıkkınır, Hıkkınır. Skinner.
Evet.
Oğlum arkadan benim sesim geliyor amına koyayım.
Nereden?
Tamam tamam rahat ol sen söyle.
<laughs> Oğlum rahat ol ya. Ya. Tamam sen olayı biliyorsun amına koyayım, bana söylettirme. Şefini kaçırdım, siker öldürürüm. Bak bu dağda tecavüz ederim. Alisa Demir adlı şahsı bana getireceksin.
Tamam.
Sizde mi bu arada?
Bizde bizde.
Tamam onu bana getireceksin.
Tamam şefi vereceksin ama.
Yok e, şefi paket halinde ben yollayacağım kargoyla. Mal vereceğim işte, o yüzden çağırıyorum.
Yok, tamam tamam tamam.
Dün neden öyle bir şey yaşandı?
Aa.
<laughs> Nasıl düştü gördünüz mü? <laughs> Ananı avradını sikeyim. Bidon gibi yıkıldı.
İlerle ilerle.
N- ne anlamadım.
Kanka araba kullanırken ilerle.
Bir sus!
Lan ilerle!
Pardon sana bağırmadım. Ee, bir tane orospu çocuğu susmuyor da anası... Seni kurtaran benim salak.
Senin yüzünden içeri girdim.
Benim yüzümden mi içeri girdin?
Sana sıkmasaydım girmeyecektim.
Bizden önce gelmiş
reis.
Hızlısın ha.
Oo bir tane daha geldi.
Hoş geldiniz. Alisa gelsene be.
Evet, Ökkeş gelsene.
Ökkeş gelsene be.
Beyaz kızı ne zaman alacağız?
Alisa.
Abini gelsene.
Alisa. Alisa beni duyuyor musun?
Efendim.
Konuşmak istemiyorum.
Efendim.
Mal orospu.
Şapkaları bana mı diyordun?
Alisa.
Konuşmak istemiyorum.
Ne yapıyorsun birader? Bir dilini milini çek sikerim o dilini şimdi seni.
Sercan.
Ökkeş konuşmak istemiyorum.
La bir siktir git.
Bacını mı sikeyim?
Orospu oğlu senden var ya iyi sikerim seni la ben.
O ses ne lan öyle?
Ökkeş senle konuşmak istemiyorum.
Alisa.
Efendim.
Aha.
Heh, gel.
Geliyorum, bir dakika bekler misin beni?
Bekliyorum seni.
Kanka gitsene.
Biraz işim var, geleceğim ama.
Uğraştırma lan. Vallahi bak.
Alisa. Hay o kulağına ne kulak varmış, köpek kulağı gibi temizle temizle bitmiyor.
Hı. Tamam olabilir.
Oğlum kurtarmak için o kadar uğraştım, niye racon keseyim?
Tamam kapıya çık o zaman.
Sen kim vuruyorsun? Amına kodum topu siktir git.
Ee, Alisa. Oğlum bağır lütfen bak arkadaşlar.
Duyuyorsun değil mi?
Bak bağırma lütfen bak. Burnunu siktimin çirkin orospu çocuğu.
Tamam, tamam,
Bağırmıyorum.
Tamam tamam tamam. Gel gel yanıma gel. Bu telsizden adam çağıracak şimdi.
İyi misin?
Kanka.
Hı hı.
Beni de yandı
<laughs> Masum. Yapma.
Ökkeş.
Evet duyuyorum seni.
Tamam konuşalım.
Gelsene arabaya.
Atladım ben aşağı, hadi Allah'ım.
Ne yapıyorsun?
Ölsün ölsün o.
Beyler rahat olun.
Amına kodum.
Ne yapıyorsun?
Yine Alisa. Ne oldu?
Ne yapıyorsun kanka sen?
öldüm.
Öldün mü? Bize gerek mi?
Geliyorum ben, geliyorum.
Allah Allah.
Aa.
Aa!
Pardon. Şöyle geçeyim git. Çık amına.